Evet, yıldızlar aracılık hayvancılıktan hayvanlarımız. Merhaba kızım, nasılsın? Gel. Evet. Onur, el salla kameraya. Ne yapıyorsun Onur sen burada? Malları mı yayıyorsun? Evet. Yani ee, seviyoruz malları yaymayı. Evet. Evet. Güzel. Burası neredeydi o zaman? Cay mıydı? miydi? Beşkesin. Aferin ha. Tosunum gel gel. Bir Gel oğlum gel. Tamam, gel.